Ülkemizde meydana gelen bu elim deprem hadisesinde hayatlarını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Yaralanan tüm vatandaşlarımıza acil şifa diliyoruz. Başta vefat eden vatandaşlarımızın yakınları olmak üzere tüm milletimizin başı sağ olsun diyoruz. Tabii bu elim hadise meydana geldiği zaman biz de Çin'de, Pekin'de hemen bir kriz masası oluşturduk. Ve oluşturduğumuz bu kriz masasıyla beraber öncelikle çok sayıda kurtarma ekibini ülkemize yolladık. Başta tabii Çin hükümetine çok teşekkür ediyoruz. E, ardından e, oluşturduğumuz kriz masasını Pekin, Şanghay, Guangzhou ve Hong Kong başkonsolosluklarımızda bu kriz masasıyla beraber yardım faaliyetlerini organize etmek üzere gönüllü vatandaşlarımızdan da oluşan ekipler oluşturduk. Ve şu an verdiğimiz, oluşturduğumuz ilanlarla çok sayıda Türk vatandaşımızın, çok sayıda Çinli şirketin ve Çin vatandaşının yardımlarını alıyoruz, topluyoruz. Bu işin şimdiye kadar Çin'den Türkiye'ye iki yüz elli dört ton yardım ulaştırdık. Tabii sadece ülke, Çin'deki vatandaşlarımız ve Çin'de bulunan iş adamlarından değil, dünyanın dört bir tarafından da yardımda bulunmak isteyen bağışlı, bağışseverlerin, yardımseverlerin ürünlerini de Çin üzerinden göndermeye başlıyoruz. Çünkü Çin biliyorsunuz dünyanın üretim üssü ve yapılan birçok bağış Çin üzerinden dünyaya gönderiliyor. Bu konuda da bizler yedi yirmi dört esasına göre tüm ekiplerimizle çalışmaya devam ediyoruz.